Hiç mi açmamış?
Biraz dalga var bugün. Bademli sahildeyiz. Rüzgar var. Bugün bu bölge Dikili de rüzgarlıydı. Burası da rüzgarlı. O bölge biraz şey bakir kalmış. Karavanla gelebiliyorsunuz. Çadır kurabilirsiniz. Yani bizim olduğumuz bölge böyle. Belki ileriye doğru gitsek daha güzeldir. Orada şezlonglar falan var Kamil.
Bak onlar falan.
Evet, orada bir şeyler var. Bayağı burası köy gibi. Dikili Belediyesi'ne ait burası. Tekin Kamp. Baraka çadır kamp yeriymiş burası. Bademli. Tekin Kamp. Denizin karşısında bu var. Bir iki kalma yeri var. Aşağıda da Osman amcanın yeri var. Tekin Kamp. Yani Bademli köyünde çok fazla kalacak yer aramayın. Çok modern bir yer aramayın. Bademli denen yer böyle bir yer.
Kendi adıma bana uygun bir yer değil. Böyle bir gördüm, çektim. Bir daha gelmem sanıyorum. Bademli'nin sokakları böyle daracık. Eski Rum evleri var. Rum köyünü andırıyor. Yine de bir şirinlik var. Bir güzellik var sanki.